Nerede olduğunu bilsinler de akılları çıkmasın. Emir, Derya ben. Yanımda yanımda şey Neriman abladayız. Biraz kafasını dinlesin, üstüne gelmeyin.
Geliyorum ben.
Merhaba Emir. Hastayım deyince öyle bir ziyaret edeyim istedim. Çıkıyor muydun?
Efendim, ya şurada bir eczane vardı, oraya gideyim dedim e, ilaç almaya. Siz e, zahmet etmişsiniz ya. Buyurmaz mısınız? Buyurun efendim, buyurun.
Eyvallah, teşekkür.
Bir şeyler içer misiniz?
Hayır, teşekkür ederim. Sağ ol, istemem. İyi misin Emir?
Ben hemen geliyorum. Başsavcı burada. Sabah hasta olduğumu söyledim, beni ziyarete gelmiş. Ben onu yollayacağım, sen ses çıkarmadan beni bekle, tamam mı?
Bak, sakın aptalca bir şey yapayım deme, tamam mı?
Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Emir, dünden beri seni arıyoruz. Ulaşamadık. Sana kötü bir haberim var. Seyhan'ın Sibel Kılıç cinayetinde kullandığı silah var ya, emniyetten çalınmış.
Benim de size söylemem gereken bir şey var.
Söylemen gereken şey anlaşıldı galiba Emir.
Merhabalar.
İyi, ben kalkayım o zaman. Sen de iyileşmene bak. Bu bahsettiğim konuyla ilgili bir gelişme olursa haber edeceğim sana, tamam mı?
Tamam. Ben sizi geçireyim.
İyi günler Basri Yine bekleriz.
Emir, Yiğit Kılıç'ın ne işi var burada?
Efendim ha. O biliyorsunuz karısını kaybettikten sonra pek toparlanamadı. Ben de açıkçası bırakamadım.
Emir, benden başka bir şey saklamıyorsun değil mi? İyi, neyse peki. Kenan'a söyleyeceğim, gelişmelerden seni haberdar edecek, tamam mı?
Tamam.
Hadi hoşça kal.
İyi günler. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ben sana ses çıkarmadan bekle diyorum. Sen buraya geliyorsun daha da çok başımıza bela açacaksın ya.
Lan ben gelmesem her şeyi anlatacaktın değil mi?
Sen gerçekten biz bu işten sıyrılabileceğimizi düşünüyor musun?
Bak sıyrılmak zorundayız. Neyi anlamıyorsun ha?
Ben Kübra'ya bakmaya gidiyorum. O zamana kadar lütfen dışarı çıkma, dikkat çekme, tamam mı?
Ha tamam.
Varmış da uğramıştı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.